Tüm İstanbul'daki ilçe belediye başkanlarımızla haberleştik. Muhtarlarımızla haberleştik. Vali Bey'le telefonla görüştüm. AFAD'dan bilgiler aldık. Tüm devlet kurumlarıyla iletişim halindeyiz. 12-13'ten sonra ikinci bir daha yüksek şiddette bir deprem oldu. 6.2 şiddetinde. İstanbullular şu an sokağa çıkmış durumdalar. Yaptığımız bütün arkadaşlarımızın, büyükşehir çalışanlarının ve valiliğin incelemelerinde İstanbul'da herhangi bir yaralanma veya vefat haberimiz yok. Bu bizi çok sevindirdi. Yıkımımız yok. Herhangi bir bina yıkımıyla karşı karşıya değiliz. Tüm İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla sahadayız. Ekiplerimiz sahada. Teknik olarak Genel Sekreterimiz burada. Genel Sekreterimiz güncel olarak yaklaşık 1,5 saat içinde neler yaptık, ne yapıyoruzu şimdi sizinle paylaşacak. Buyurun
Teşekkür ederim başkanım.
Volkan Bey.
Çok teşekkür ederim. Ben de değerli İstanbul halkına geçmiş olsun dileklerimi iletmek isterim. Depremin ilk dakikalarından itibaren görevli arkadaşlarımızla beraber AKOM'a intikal ettik. Burada ilk önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketler ve grupların deprem afet yönetmeliğini ve prosedürünü uygulamaya başladık. Bununla ilgili kurumlarımızdan gelen raporları arz etmek isterim sayın halkımıza. İSKİ'de herhangi su arzı ile ilgili herhangi bir sorunumuz yok. İshale hatlarımız şu anda kontrol ediliyor. Bize intikal eden herhangi bir sorunumuz yok. İGDAŞ'ın gaz dağıtımı ile ilgili herhangi bir sorunu yok. Hatlarımız yine kontrol edilmekte ama gaz dağıtımımız devam ediyor. Bununla ilgili İETT hatlarımız normal tarifesinde çalışmaya devam ediyor. Metroda deprem afet prosedürü uyguladık. Yolcularımızı ilk etapta tahliye ettik. Sonra trenlerimizi boş çalıştırdık güzergahlarda. Viyadükleri kontrol ettik ve onunla ilgili de bir sorun olmadığı anlaşıldığından metrolarımız da şu an normal tarifesinde çalışmaya devam ediyor. AFAD'la, valiliğimizle, Kandilli Rasathanesi ile irtibat ve iletişim halindeyiz. Devamlı koordinasyonumuz sürüyor. Çağrı merkezlerimiz herhangi bir ulaşım aksaması yaşanmaması açısından güvenlik önlemleri alındı. Vatandaşlarımız çağrı merkezlerimize her halükarda ulaşabilir durumdalar. İstanbul Büyükşehir Belediye'mize ait kamu binalarında acil kontroller yapıldı. Hiçbir sorun görülmemekte. Personelimizde bir sorun görülmemekte. Dolayısıyla İstanbul'da İlk önce 6.2 ve daha sonra 5.9 olarak artçısını yaşadığımız büyük denecek nitelikteki depremden şu an için bize raporlanan sahada can ve mal kaybı yok. Tüm şirketlerimizde ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki teknik personelin izinleri kaldırıldı. Teknik personel sahaya intikal ettirildi. Evlerdeki vatandaşlarımızın talepleri üzerine envanterleri, hasar veya başka nitelikte bir ihbarı değerlendirmek üzere sahadalar. Gelişmeler halkımızda paylaşılacaktır başkanım.
Kıymetli arkadaşlar, kıymetli İstanbullular, gördüğünüz üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun kurmuş olduğu sistem neticesinde anında İstanbul genelindeki bilgilendirmeleri aldık. Ekiplerimiz dediğim gibi sahada valilikle beraber uyumlu bir şekilde çalışma yürütüyoruz. Şu an itibariyle vatandaşlarımızın toplandığı kalabalık alanlara seyyar tuvaletlerimizi yönlendirmiş durumdayız. Kumanya desteği sağlayacağız. Mobil büfelerimizi yine bu alanlara yönlendirdik. Aynı zamanda bir bilim kurulumuz var bu konuyla ilgili ve bilim kurulumuzla ilgili hocalarımız bir kısmı burada, bir kısmı da yolda geliyorlar. İlk değerlendirmeleri de yaptık. Tekrar bir toplantı yapıp daha sonra genel sekreterimiz aracılığıyla da oluşan bilgileri sizinle paylaşacağız. Hiç merak etmeyin. Büyükşehir Belediyesi 90 bin çalışanıyla alanda ve sahada biz buradayız. Şu an itibariyle tedirgin olacak bir durum yok. Ancak yine de dikkatli olmakta fayda var. Ben de buradan birazdan ayrılıp Vali Bey'le beraber AFAD'da konuyu takip etmeye devam edeceğim. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, ilgili daire başkanlarımız da AKOM'dan süreci yönetecekler. Biraz önce genel sekreterimizin dediği gibi 153 iletişim hattımız açık. Her ihbarı değerlendiriyoruz. İtfaiye birimlerimiz alanda, zabıta daire başkanlığımız alanda, bulunduğumuz noktalarda şu an seyir halindeyiz. İhbar gelmese de İstanbul'u dolaşıyoruz. Biraz sabretmenizi, inşallah bu belalardan hep birlikte, bu süreçten birlikte kurtulacağız. Maalesef Türkiye 2025 yılına iyi uyanmadı ama bu süreci milletin ferasetiyle, birlikte olma ruhuyla ve milletin egemenliğiyle, milletin bütünlüğüyle atlatacağız.